Şimdi Buğra şişesini köpüklü suya batırdı ve rengarenk balonlar çıkacak. Geliyor Buğra, geliyor, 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 geliyor. Renkli renkli balonlar. Kalkabilirsin ayağa. O balon uzuyor zaten. Sen kalkabilirsin. Bakın çocuklar, nasıl rengarenk balonlar uzadı. Köpük köpük oldu. Ay köpük düştü. Kocaman uzun bir köpük üflüyor Buğra. Her yer köpük oluyor. Sonra da o köpüklerin içinden başka bir oyun oynayacağız. Bakalım ne oynayacağız? Bu oyunumuz bitsin. Buğra ayağa kalkabilirsin anneciğim. O senin boyun kadar uzun bir köpük olabilir. Kalk bakalım ayağa. Oo, bakın çocuklar. Köpüklere bakın, rengarenk. Rengi çok belli olmadı ama aslında rengarenk onlar. Hop üfle üfle. Ay Buğra ne kadar uzun oldu. Tekrar batır bakalım suya. Tamam, bitti onun köpükleri. Şimdi köpüklerini tekrar, şişeni tekrar suya batır. Batır anneciğim şişeni suya tekrar.
Batırdım.
İyice batır dibine kadar sür. Hı hı. İyice batır dibine kadar sür. Evet. Üfle. Evet, uzadı ve düştü. Buğra sen balon üfler gibi onu nasıl üflüyorsun öyle? Uf uf diye. Tekrar değil bakalım. Bakın çocuklar, düşen köpüğe bakın. Uzun bir köpük düştü. Üflüyor üflüyor Buğra ve uzun uzun köpükler çıkıyor.
Tamam düzeltelim.
Tekrar gel içine batıralım istersen. O köpükleri yere koyar mısınız? Onlarla da sonra Nida bir oyun oynayacak. Buğra başladı bile oynamaya.
Ben ben
Sen de mi oynayacaksın? Peki. Sen neden üflemiyorsun şişeyi Nidacığım? Üflemek ister misin kızım?
Ha. Bir daha dene bakalım.
Nida da köpüklerle oynamaya geldi.
Kalk ayağa. Kalk üfle.
Ayağa kalkıp üfleyebilirsin. Üfle anneciğim. Biz Nida'ya da yapmıştık ama Nida üflemek istemedi. Neden istemedin Nida'cığım üflemek? İstemiyor bakın. Nida sen de üflemek ister misin? Hı, peki Nida üflemek istemiyormuş. Balon gibi şişiriyor Buğra. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Şişir bakalım Buğra. Oo, kocaman balonlar. Nasıl da uzun balonlar. Büyük büyük.
Nida sen de yapmak ister misin? Neden? Sana da vereyim mi şişe, ister misin? Kızım bana bakar mısın? İster misin?
Şuna bak.
Bakayım. Ay evet. Bir kere Nida yapsın bakalım. Ver kardeşine. Batır ver kardeşine bakalım hadi.
Yere düştü.
Yere düştü. Batır onu. Kardeşine ver şimdi. O da yapmak istiyor.
Al bakalım. Böyle
Tamam ver anneciğim sen köpük bitmeden kardeşine.
yapacaksın, tamam mı? İyice ağzına sokacaksın. Al. Köpük. Şu, şu üstten metinden tutacaksın.
Kalk bakalım ayağa anneciğim. Nida kalk kızım, abi sana göstersin.
Bak buradan tutacaksın böyle yapacaksın.
Tamam mı Nida? Hadi bakalım.
Buradan tut. Hadi. Hayır şuradan.
Tamam ver kardeşine.
Hı. Bakın Nida da yapıyor. Ay Nida senin köpüklerin de çok uzun oldu. Çok uzun oldu anneciğim köpüklerin. Elledin mi köpükleri? Evet. Şimdi çocuklar size oyunu nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Küçük bir su şişesi alıyoruz. Onun altını makasla anne veya babamız kesiyor. Kestikten sonra altına bir ıslak mendil geçiriyoruz. Şimdi ıslak mendil geçirdikten sonra evet tokamız nerede?
Da. Da.
Bir lastikle bu şekilde ıslak mendili tutturuyoruz.
Şapka. Ben anne bak şapka.
Evet şapka anneciğim. Şapka mı yaptınız? Buğra ile Nida da çıkan şişenin altını kendilerine şapka yapmışlar. <laughs> Çok komik olmuş. Suyumuzun içine bulaşık deterjanı ve şeker. Şimdi ıslak mendilimizi rengarenk boyuyoruz. Evet, biz şimdi köpüklerimizin arasına balıklar sakladık. Buğra o balıkları bulacak ve yerine yerleştirecek. Hadi bakalım. Buldun mu? Köpüğün içinden bir mavi balık çıktı. O mavi balığı al bakalım anneciğim, yerine yerleştir. Neresi o mavi balığın yeri? Bir bakalım.
Heh. Buğra buldu mavi balığı ve yerleştirdi. Şimdi Nida veri tutuyor. Ver bakalım kardeşine.
Bak burada balık var.
Hadi kızım git bakalım sen bul şimdi. Köpüklerin içinden biz balık tutuyoruz. Şimdi Nida istediği bir balığı bulacak. Ay orada köpüklerin içinde bir deniz anası göründü. Nida şimdi onu tutmaya çalışıyor oltayla. Ay onu köpüğün içine geri at ama olmaz. <laughs> Nida tutmadan geldi bakın.
Sıra bende.
Yerleştirmeye geldi. Bir dakika kardeşim bir yerleştirsin. Evet döndür kızım, doğru buldun. Döndür bakalım. Onu iyice yerine tak. Şöyle beraber döndürelim. Şimdi sıra abide. Hayır sıra abide Nidacığım. Şimdi Buğra tutuyor. Köpüklerin içinden bir deniz kaplumbağası seçti.
Al.
Evet tuttu ve çıkardı onu köpüklerden. Sen de onu doğru yere yerleştir bakalım. Tak bakalım doğru yere. Bakın.
Temizliyorum.
Temizliyor musun? Güzel bir kaplumbağa buldu. Yerleştirdi. Şimdi sıra Nida'da. Al tatlım bakalım. Sen hangi balığı tutacaksın? Bir bakalım, bakın köpüklerin içinde balon. Köpüklerin içinde balıklar var. Nida'cığım sen oltayı balığın içine sallamalısın ama. Öyle tutmalısın balık. Elinle değil.
Temizliyorum.
Temizliyorsun. Peki. Hadi bakalım temizle.
Sana bana versin.
Tamam temizle kızım.
Temizliyorum.
Temizledin peki. Evet yerini de çok doğru buldun. Aferin sana.
Ah.
Gel ben sana yardımcı olayım. Heh, şimdi abiye ver bakalım oltayı. Sıra abide, ver bakalım.
Kokona.
Teşekkür ederim. Evet son, sonra da sen.
Kokona.
Evet. Buğra da köpüklerin içinden balığı bulmaya çalışıyor. Heh, taktı. Aferin sana. Alıyor musun onu? Heh. Ne yapıyorsun?
Temizliyorum.
Temizliyorsun. Peki onu da yerleştir bakalım.
Onun yeri burası.
Onun yeri de burası.
Yeri aldı.
Evet. Ama elinle almayacaktın kızım. Onları biz oltayla tutmalıyız. Tamam sen oltayla tutma. Sen elinle al Nidacığım. Bir dakika Nida yerleştirsin. Dur bekle Buğra'cığım. Kardeşin yerleştirsin. Evet doğru buldun. Aferin sana, şöyle çevirip taktık. Şimdi Buğra bir dakika Nidacığım abi tutsun. Sıra abi de. Bakın Buğra köpüklerin içinden hop taktı. Hadi bakalım sen Yunus balığını nereye yerleştireceksin? Buldun mu doğru yerini? Nida da eliyle bir kırmızı balık almış. Nida da onu doğru yerine yerleştirdi. Evet.
Ben yerleştirdim.
Bravo sana. Şimdi nereyi? Hop Buğra bir balık daha seçti.
Yakaladım.
Pembe. Bakın Buğra'nın oltasına pembe bir balık takıldı. Buğra şimdi onu yerleştirecek. Nida da eliyle balık tutmayı tercih etti. Şimdi ikisi de balıklarının köpüklerini temizliyorlar ve yerlerine takacaklar. Buğra taktı. Şimdi Nida da takacak. Buğra tekrar oltasını eline aldı ve köpüklerin içinden balık arıyor. Bakalım bulabilecek mi? Aa, buldu.
Deniz anası.
Deniz anası, köpüklü bir deniz anası çıktı. Bakın her yeri köpük. Şimdi Buğra onu temizliyor.
Deniz dede.
Sen de temizledin mi Nidacığım? Hadi bakalım sen de tak.
Ah, yağmurlar.
Nida seninki neymiş bakabilir miyim?
Yağmurlar.
Evet. Ve Buğra deniz atını taktı. Nida seninki neymiş?
Hmm.
Buğra Nida'nınkine bir bak bakalım. Bu ne oğlum? Bir dakika. Bir dakika. Tam bir tane daha koyuyorum. Tamam bir dakika. Şimdi Buğra bir tane daha köpüklerin içinden bir balık tutuyor. Bakın heh, tık dedi ve oltasına bir balık takıldı.
Hayır yengeç.
Yengeç takıldı. Evet, Nida da eliyle bir balık tuttu gene. Hadi bakalım yengeç nereye takılacak?
Hmm.
Yengeci de taktık. Bu Nida'nın elinde de bir yeşil balık var. Yeşil balığı da taktı Nida. Bir tane balık kalmış. Ben onu köpüğün içine attım. Köpüklerin içinden Buğra tekrar bir balık bulacak.
Ne alacağım gibi.
Heh, takıldı oltasına. Nidacığım ama artık bitti. İstersen oradan alıp köpüklerin içine koymayalım. Hadi bakalım. Temizleyin ikiniz de balıklarınızı. Buğra taktı. Şimdi de Nida takacaktı ama onlar köpüklerle oynamaya başladılar tekrar.
Bitti köpük.
Nida onu tak. Bitti mi? Tamam o zaman. Nida da onu taksın. Elindeki mavi balık nereye gelecek kızım? Nereye takacaksın? Evet hadi bakalım. Evet. Efendim? Ha? Evet.
Aa, bu da bir köpük.
Temizliyorsun. Peki Nida temizliyormuş. Hadi tak bakalım kızım eğer temizlediysen. Evet. Çevir, çevir anneciğim. Çok güzel. Çevirerek tak. Ver bakalım ben de şöyle sana yardımcı olayım. Evet, alkış size. Bakın çocuklar, biz köpüklerin içinden oltamızla balıklarımızı tuttuk ve bütün deniz hayvanlarını yerlerine yerleştirdik. Aferin size. Hoşça kalın çocuklar.
Bye bye.
<laughs> Bye bye.